Peki et buraya.
Tamam burası sağ kapalı güzel. Güzel güzel burası iyi. Tamam. Güzel tamam burası iyi.
Bir sonraki alan buradan dışarıdan oynarsınız abi. Çok rahat.
Bir daha buraya veriyorum.
Belki belki buraya ama tam ortası biliyor musun geçtiğimiz yer? Burada kalırsak da bir şey olmaz bence yani.
Hadi bakayım.
Oğlum o lan o. Baksana.
O mu?
Barış. He o.
Kitiniz kit.
Ama Barış, o Barış bura abi.
Kıbrıslı Barış.
Barışçı mı?
Kıbrıslı bilmiyor musun sen? La Barışçı var ya Kıbrıslı.
Oğlum bu adam alttaysa bok yedik ha. Adam aşağıda. Hayırlı uğurlu olsun Tugay. Adam aşağıda. Of. Burası içinde mi ya? Fuck ya. Bok yedik abi. Aa, can yarışı. Can yarışı var.
Ersin burada. Buradalar, buradalar gibi sanki ama.
Dur abi hayırlısı bakalım.
Ulan öbür tarafı mı alsak ya?
Olay ne biliyor musun?
Ne?
Bu iki takım birbirini tanıdığı için birbirlerini öldürmüyorlar şu an. Başka ihtimal olamaz.
Ciddi misin? Bak.
Biliyor musun?
Oha ya.
Şimdi kit basan kazanacak. Olay bu. Bak diyor bana da kit atın biliyor musun?
Ciddi misin? Ben duymuyorum.
Vallahi. Konuşayım mı lan? Sesim gidiyor mu acaba?
Ya senin orada gelemezler değil mi kardeş? Burayı tutalım bence gel.
Sesim geliyor mu? Gençler sesim geliyor mu? Üst taraftaki.
Tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam babalar, ne yapıyorsunuz?
Ee,
Tugay gel gel gel. Herkes buraya gelsin. Tugay.
Al kitler alan.
He?
Kitleri al.
Kitleri atın, kitleri atın.
Al kitleri. Enerjiyi fulle.
Atın, atın, atın.
Dur dur. Bütün kit bana da kit atın. İkili deneyelim. Bana da kit atın. Bütün kitleri atın yere ya.
Kit yok başka. Bence tek.
Allah razı olsun canım benim ya. Ulan sizin
Bence tek de.
Nasıl sizde kit yok?
sayenizde kazanıyor ha bu oyunu.
Oğlum senin kaç kitin var Tugay?
Siz olmasaydınız bok.
Az önce.
Tugay kaç kitin var?
Bende 5 tane var abi.
5 yetmez ki amına koyayım. Neyse.
5 tane var.
Adam altta ya. Of.
Barış yeşil formayı niye giyiyorsun? Az daha vuruyordum sizi bak.
Eyvallah canım.
Baba ne yapayım ya? Bu nereden geldi ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ha. Vuralım mı?
Drop'a gidiyordum siz.
Nesiniz? Adamlar aşağıda ya.
Oğlum çocukları aşağıya mı?
Burada mı aşağıda ya?
Lan aşağıya şuradan atlayıp girmeniz yok mu?
Enemies ahead!
Bir adamı vurmanız.
Aynen aşağı inip adamları vurmanız yok mu? Hadi lan taştan.
Yalçın sen de gitsene.
Hadi hoşlan. Al ulan.
Ama çok acele et, çok acele et. Yalçın git git sen de git.
Lan girin girin gir. Aa.
Gir gir içeri gir.
Gir, o gitmesin artık, o gitmesin, o gitmesin. Sen gitme artık. Aa, bizim çocuğu düşürdüler. Yok. Samet!
Barış abi nasılsın? İyi misin abi?
Samet! Aşağıdaki Samet.
Abi bunu video olarak koyacak mısın abi?
Samet! Yok, ben videoda değilim. Samet!
Yok.
Lan Samet!
Samet! Lan Samet! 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 Royal Pass istiyor Barış abi, gelsene.
Komşu. <laughs> Üst komşu. Kardeş alanda can basan kazanacak, haberin olsun ya. Ha. At kardeş.
Attım.
Gördüm gördüm gördüm. Bak bak bak. Oynamasak mı acaba ya?
Valla. Para.
Var mı gelen? Gençler.
Yok, gelen zaten alandan eliyor.
Yasin gel gel.
Bak ben ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Diyor hep saklanarak mı oynayacaksın Samet? Niye gelmiyorsun yukarıda?
Kim diyor?
Barışçı diyor bak.
Sen de ki kardeş ekip olarak gelsinler. Şey yapmasınlar. Birleşme yapmasınlar o adamlar.
Ekip olarak gelin, ekip olarak. Hiç sıkıntı yok, ekip olarak gelin.
Barış kardeşim.
Sana bak, aynen denk gelmişiz. Hadi be.
Seni duyuyor... Hıdır seni duyuyorlar mı? Şey ne Hıdır, Ahmet seni duyuyorlar mı?
Diyor ki affedersin bir yerin yiyorsa yukarı çık, seni bekliyorum Samet falan diyor.
Senin çocuklar bu arada sizi ufaktan bir Tugay abiniz ya da ben temizlesem.
Temizleyin abi.
Vay be, böyle deyince de yapamadım.
Öldürün abi, öldür. Öldür abi, öldür.
Ulan be.
Abi.
Adam öldü.
Lan alttaki Samet.
Aşağıda küfür ediyor.
Samet.
Lan Samet.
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 Lan Samet götün yemedi mi lan karşımıza çıkasın? Ha?
Götün yemedi mi lan?
Oğlum hep böyle saklanarak mı oynayacaksın bu oyunu? Tugay bunu da al.
Samet.
Lan Samet.
Kafanı yırtayım.
Samet.
Ahmet.
Oğlum çukur izleye izleye. Çukur izleye izleye kafayı yediniz ha.
Çukur izle çukura yat.
Samet götün yiyorsa birazcık adamsan yukarıya çıkarsın lan. Bak birazcık.
Lan gel lan.
Birazcık adamsan. Çık lan yukarıya birazcık adamsan. Gavat Samet, bayrağı değiştir lan böyle pusu oynayacaksan.
Dömbük. Sokulmuş.
Lan ne patlamaz arabaymışsın lan sen.
Kuşuk. Efendim abi.
Bak birinci olun abi.
Ne diyor?
Diyor bir yerin yiyorsa yukarı çık Samet. Yemiyor niye çıkmıyorsun yukarı?
Ciddi misin? Ulan gerizekalı alan dışındayım. Alandayım ben. Bunu nasıl yukarı çıkacağım? Delikanlıysan sen gel aşağı. Gönderdiklerinin ağzına tükürdük zaten. Siz de gelin hadi. Ha? Var mı? Yiyor mu? Enerji de getirmemişler, görüyor musun? Ahmet seni duyuyorlar değil mi kardeş onlar?
Şu an sesi kapatmışım, duymuyorlar da. Ben onları duyuyorum.
Boş konuşuyor bir kere. Biz burada gelmişiz. Cover almışız yani. <laughs> Gidip onların yaptığı gibi manyak gibi aşağı mı atacağız kendimizi? Bak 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 bak. Üstümde görünüyor baba. Baka giriyor oyun bak gösteriyor.
Oyundan bir sesini kapatsana onları duyayım abi.
Hadi be.
Hadi Yasin alacağız bu oyunu kardeş tamam mı? Alan yaklaştığı zaman bas enerji işte. Geliyor Yasin alan. Bas kardeş. Dur bekle.
Tamam.
Bas enerji kardeş.
Basıyorum abi.
Yasin
Onlar nasıl yukarıda onu anlamadım.
Samet'in yanına gel, Samet'in yanına gel.
Kardeş burası alanın ortası, buraya gel. Enerjin var mı?
Var var.
Halen diyor popülerlik gönderin. Halen diyor popülerlik gönderin.
Basıyorum abi.
Kit bas abi, kit bas.
Bas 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 bas.
Kit bas, kit. Kit bas. Yasin basamadı.
Ama düştüm ben abi. Basamadım ben.
Bas Samet abi de bas.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben basıyorum ben basıyorum ben basıyorum.
Sen bas sen bas. Tam ona düştü hadi. Hadi abi bas bas.
Bas abi de bas.
Bir daha bas. Bir daha bas.
<laughs> İşte bu.
İşte
Aynen.
Helal be.
bu.
İşte bu. Hadi bakayım. Hadi bakayım gençler. Hadi bakayım. Hadi yolunuza.
Lobiye hadi.
Hadi. Herkes yoluna baksın.
Ya
Hadi kardeş. Oyun bizde hadi.
konuştuğumuz laflar hiç hoş değil yani.
Hadi bakayım gençler. Az değil bu oyun. Elle oynanır kardeş. İcraat yapın icraat. Boş yapmayın, icraat yapın. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Bize Türk bayrağı.
Hadi.
Girmişiz oyuna. Bok bok konuşuyor şerefsizlerle.
Ne olacak? Karakter yoksun bunlar işte.
İki yayıncı diye konuşuyorlar. Aynen öyle. Millet de bunları takip edip örnek alıyor.
Karaktersizler. Aynen kardeş. Çünkü karaktersizler. Böyle insanlara prim veriyorlar işte. Neyse bizim bir müziğimiz nerede? Nerede lan bizim bir müziğimiz?
Saadettin Pamuk gelmiş gülüyor şimdi bak.
Aldık kardeş oyunu tabii.
Tugay. Oğlum mal sesin gelmiyor. Discord'da aç. Discord'da sesi kapalı. Of. 3 oldu saat. Popülerliklere devam ki. Oğlum çok sıkıntı oyun ya. Lan geri zekalı. Al al. Al Tugay. Ben dayanabildiğim kadar dayanmaya çalışacağım. Buraya gel Tugay.
Abi bu arada onlar ölecek ya, sıkıntı etme.
Bas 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 bas. Saniye kaçırma. Bir daha.
Enerji, sağlık, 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 yanlış yapıyorsun.
Hadi Tugay.
Aha.
Yo, onlarda kaldı maç. Ulan Tugay.
Lan abi ne oldu ya?
Sen oradan kaçırdın. Saniyeyi mi kaçırdın?
Sahneyi kaçırmadım. Aa, olduğu gibi bastım.